Kıymetli Elazığlı kardeşlerim, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Ve depremde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Elazığ'ımızın 11 ilimizin başı sağ olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, bundan 55 gün önce 11 ilimizi vuran asrın felaketini 81 ilimizde 85 milyon kardeşimizle hep birlikte hissettik. Depremin ilk anından itibaren her türlü güçlüğe rağmen devlet, millet el ele verdik ve açılan yaralarımızı işte buradaki kardeşlerimizde olduğu gibi 81 ilde birbirimize destek olmak suretiyle yaralarımızı sardık. Yine hep birlikte sen Türkiye'sin, yaparsın dedik ve bu aziz millete layık olmak için var gücümüzle çalıştık. Depremden sadece 15 gün sonra sözleşmelerimizi imzaladık. Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman ve Kilis'te on binlerce kardeşimizin yine on binlerce kardeşimizin dualarının eşliğinde temellerini attık. İşte bugün de sayısı 67 bine ulaşan yuvalarımızın temellerini Elazığ'da gakkoşlarımızla birlikte atıyoruz. Allah razı olsun. Biz Elazığlı kardeşlerimizle gurur duyuyoruz. Tabii bugün bir de başka bir sevincimiz var. Elazığlı kardeşlerimizin yeni yuvalarına kavuşma heyecanı var. Yeni sosyal konutlarımızın anahtarlarını birazdan Sayın Cumhurbaşkanımızın inşallah teşrifleriyle Elazığlı kardeşlerimize teslim ediyoruz. Ben yeni yuvalarımız hayırlı olsun diyorum. Yeni işyerlerimiz bereketli olsun diyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanım, bizim Elazığlı kardeşlerimizle çok özel bir bağımız var.
Bundan 3 yıl önce Elazığlı kardeşlerimizin yaşadığı acıya ortak olmak için depremde yine biz buradaydık. Bugünkü gibi yine yan yanaydık, omuz omuzaydık. Haftalarca, günlerce mahallelerimizi, ilçelerimizi Elazığlı kardeşlerimizle birlikte sokak sokak gezdik. Ve kardeşlerimiz yuvalarına girene kadar hep burada kaldık. Bugün de Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Elazığ'ımıza geldik. Yine geldik. Sözünü tutan kardeşler olarak geldik. 3 yıl önceki depremden sonra Cumhurbaşkanımız Elazığ'ımıza tam 25 gün 25 bin, dile kolay, 25 bin konut yapacağız sözünü verdi. Yaptı mı? Malatya'da 8 bin yeni yuva yapacağız. Vatandaşlarımızı bu yuvalara yerleştireceğiz dedi. Yaptı mı? Güzel İzmir'imizde deprem oldu. Hemen yine oraya gittik ve dedik ki mahalle mahalle İzmir'imizi dönüştüreceğiz. 5000 yeni yuva kuracağız dedi Sayın Cumhurbaşkanımız. Yuvalarımız kuruldu mu? Antalya'da, Muğla'da yangın oldu. Biz yine oradaydık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Karadeniz'de sellerimiz oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki endişe etmeyin. Devletimiz yanınızda. Yeni yuvalarınızı bir yılda teslim edeceğiz dedi. Teslim ettik mi? Şimdi de en gür sesle hep birlikte Elazığ'ımız için, 11 ilimiz için, yarınlarımız için, yavrularımız için ne diyoruz? Yarın değil, hemen şimdi diyoruz ve konutlarımızı yapmaya başlıyoruz. Biz de Cumhurbaşkanımıza ve Elazığlı kardeşlerimize, gakkoşlarımıza söz veriyoruz. Yeni yuvalarımız parklarıyla, okullarıyla, camileriyle, hastaneleriyle birlikte yine burada yaptığımız gibi aynı anlayışla tamamlayacağız. Ve inşallah yine Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle önümüzdeki Ramazan ayında Elazığlı kardeşlerimize teslim edeceğiz. Bu eserler bitene kadar burada olacağız. Siz kendinizi güvenli hissedene kadar burada olacağız. Elimiz Elinizden ayrılmayacak ve inşallah aynı anlayışla konutlarımızı sizlere teslim edeceğiz diyorum ve hepinizi bir kez daha saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.